Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökdeniz. Bugün sizlerle beraber Hurtworld'e başlıyoruz. Hurtworld bir hayatta kalma oyunu. Belki Rust'ın çok meşhur olduğu zamanlarda duymuş. Oyuna büyük bir güncelleme geldikten sonra zaten daha fazla arttı oyun. Ve şu anda üşüyoruz, evet. Üşümekten, yani soğuktan ölebiliriz. Dostum şöyle bakalım, serverlarda kit özelliği oluyor genellikle. Burada yokmuş, evet. Şöyle bir SA yazalım, belki çıkar karşımıza. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Hani belki beğenmeyenler olur falan ama bu bölüm belki biraz sıkıcı olur çünkü bu bölüm daha çok ev yapmaya odaklanacağız veya işte koloni falan filan ayarlayacağız. Öncelikle taş bulmamız lazım. Soğuk artıyor. Taş bulabilirsek yaparız yani. Kamp ateşi kurarız. Taş bulamıyoruz. Buraya girmemiz. Evet, uçuyoruz. 2 saniye sonra hipotermiden ölmeye başlayacağız. Sıcaklık artarsa hiçbir taş bulur. Eğer çıkmadı. Daha lazım. Daha lazım. Başladık. Hop, evet, hipotermi başladı. Oyunun ilk başında ölerek başlıyoruz. Şöyle bir şey yapacağız. Çıkmadı. Daha eksik. Taş alabilirse kurtulur. Bu arada yayındayım. Yayınlarıma adresi. Davudun lazım. Bir yere koy işte. Soğuktan öleceğiz chat. Evet. Ölerek başlıyoruz. Çok güzel bir başarım. Bak koyamıyoruz, görüyorsunuz değil mi? Kağıt izni yok diyor. Altta gözüküyor zaten. Cam barın hemen yanında. Arkadaşlar. Evet, öldük arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, böyle ilk başladığınız zaman gece başlarsınız olur. Her türlü sıkıntı falan başladığınızda rahat bir şekilde geceye hazırlık işte ben yapamam. Direkt ben bakın gördüğünüz hemen başladı. Kaçacağım. Üşüyoruz.
Odun yok abi, odun. Ay nerede? Arkadaşlar. Biraz daha burada yanımda Gülnur var. Gülnur da benim modum. Yanımın içi. Bir dakika, tavşan. Şu anda 3 dakika var. Rahat rahat kasabilirim.
<laughs> 3 dakika var, ne kadar rahatsın.
<laughs> İşte 3 dakika içinde 4 tane daha odun bulursam öyle yapacağım. Şöyle kırarsam ben. Ben kaçıp keribar taşı. Keribar taşını. Ya bu Hurtworld'e gelen son güncellemeden sonra eşyalar artık gidiyor. Mesela normalde şöyleydi sistem. Ya siz birini mi öldürdünüz? Sizin üstünüzdeki eşyalar gitmezdi. Suçluluk diye bir şey vardı. Elinizdeki bir tane eşya giderdi rastgele. Ne olursa olsun. Yani bir tanesi giderdi. Ama o suçluluk olayı kalktı. Lan dur şunu ha. Deri bu. O olaydan sonra artık ben odun bulacağız galiba arkadaşlar. Da işte aynen.
Yalnız mantıklıymış.
Çok saçmaydı. Bu olayı saçmaydı. Oyun bir düzenleme getirdi. Hale geldi. Kim geldiyse videodayım. Evet arkadaşlar. Şöyle yakalım. Ateşim. Aynen gördüğünüz gibi artık sabaha kadar böyle bekleriz. Böyle donma olayı, hatta daha hızlı geçmesini şöyle bir bakalım üstünde. Ha. Ufak bir şey şöyle yanarsınız sonra. Böyle durursun. Tamam. Konuşamıyorum. Arkadaşlar bazen konuşamıyorum. Vallahi konuşamıyorum. Hani böyle o zaman sinirlenmeye başlıyorum. Ayarlarını da yapayım bari. Silah sesi falan gelirse çünkü bayağı bir gelecek. Aslında dur.
İşte etimi yiyebilir miyim? Tamam. Baltamızla kazmamızı kurduk. İşte daha sonrasında bu kehribar olayı geldi. Zaten kehribar vardı önceden. Kehribar ne işe yarıyordu? Kehribar totem vardı. Sonra totem ismi değişti. Mülkiyet hissesi gibi bir şeye dönüştü. O totem ne işe yarıyor? Bir ev yapıyorsunuz. Mesela o eve kapısını mesela o evin içeri sadece sizin girmenizi sağlıyor. Ona bir yetki veriyorsunuz. Arkadaşınız varsa eğer o da geliyor kendisine yetki veriyor. Ona bir kehribar veriyorsunuz toteme ve totemin süresi artıyor yani. O uzun süre boyunca kimse sizden oradan bir şey alamıyor. Şu odunları da alalım. Odunlar çöpe gitti. Bu kadar yeter. Bizim işimiz burada bitti. Artık sabah oldu ve kasılmaya devam edebiliriz. Burada helikopter alanı var. Helikopter falan geldi oyuna güncellemeden. Zaten bayağı uzun süre oldu o güncelleme. Ben yeni oynamaya başladım tekrardan. Çünkü eski bilgisayarımda açamıyordum. Bu sıra kasma
Kötü müydü?
yapacağım. Abi o bir performans yapacağım. Evet. Dediğim gibi işte arkadaşlar. Ayarladım. Gayet güzel bir şey. Burada bir hayvan var. Şunu öldüreceğiz. Burada kalker taşı var. İşte bak bu kalker taşları, sarı taşlar çok işe yarıyor. Odun kıracağız. Odun kırarak anında bizi gördü bu geyik. Gel bakalım gel. Bunlar hasar vuruyor. Öldürebilirsiniz de işinize yarar. Çünkü içinden deri falan çıkıyor. Tendon çıkıyor. Tendonla kendinize ok yapabiliyorsunuz. Yani tendon zaten ipliğe dönüşüyor biliyorsunuz. Hayvanların tendonundan ip yapıyorlardı eskiden. Yani vardır zaten. Dönemlerde de vardı bu. Mağara dönemi ya orta çağ döneminde. Kaşınıyor evet. Böyle bu kısımları böyle hızlandırabilirim. Sıkılmayın. Böyle hızlı geçeriz buraları. Devam edelim. Bu arada oynayan varsa bu oyunu arkadaşlar bana YouTube'dan ulaşabilirse onunla beraber oynarız. Güzel bir şey kasarız. Çünkü bu oyun mesela genelde bu tür oyunlar tek başına oynanacak oyunlar değil. Arkadaşlarla beraber oynanan eğlenceli bir oyun. Belki size sıkıcı gelir. Çünkü tek başıma oynuyorum. Oynayan olsaydı beraber oynardım zaten onunla. Bu da kömür taşı arkadaşlar. Kırmızı ve benekli bir taş. Neden kırmızı onu da anlamadım. Kehribar çıktı çok güzel. Kehribarlarımız artmaya başladı. Umarım karşımıza kimse çıkmaz. Çünkü silahları oluyor genelde ve acımıyorlar. Hani adama ne deseniz de ben yeni bir oyuncuyum falan filan deseniz de anlamıyorlar. Vuruyorlar direkt. Affetmiyorlar. Çok şahit olduk ve Bu arada arkadaşlar yayınlarımıza gelmek istiyorsanız eğer yayınımıza gelip bana destek olabilirsiniz. Kafasına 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 kafasına. Yayınlarımıza gelerek, yayınlarıma gelerek bana destek olabilirsiniz. Discord adresime gelerek de destek olabilirsiniz. Ne kadar fazla o kadar yükselmeye başladık arkadaşlar. Hop. Bayağı vuruyormuş. Öldük. Abi bir tane daha geliyor. Arkadaşlarını öldürürüm sen de mi? Hop. Kurbanımızı da kestik. Allah kabul etsin. Evet. Daha sonrasında dediğim gibi. Burası da çok konuşuyorsam eğer konuşmak zorundayım çünkü bir oyunun ilk, yani oyunun ilk bölümü olduğu için anlatmak zorundayım her şeyi. Çünkü soru soruyorlar. Hiçbir şey anlatmamış. Ama ben ne biçim oyun, ne biçim video karşı. Evet bak bak onu. Ya da salar mısın? Şunu kıracağım. Kafana. Öldürecek lan dur. Lan öldük. Öldük lan öküz ne biçim vuruyorsun? Ve vurulur mu? Bana. Buraya bak acılar için, acı içindesin. O dereceye getirdi bizi. Overonglar da ne işe yarıyor dersiniz. Bu overonglar küflenince görüyorsunuz bak. Ne kadar süresi kalmış? Fazla bir süre. 3 dakika içerisinde küflenecek. Küflenince ne işe yarıyor arkadaşlar söyleyeyim. Küflenince bunları külle birleştirirsiniz eğer şey oluyor. Küflenince bunları külle birleştirirseniz benzin oluyor. Yani yakıt elde ediyor. Küçük hayvan da öldür. Tabii öldür. Küçük biliyor. Kaçtı? Tamam. Olabilir. Böyle toplayalım. Tamam demir. Demir topluyoruz. Demirlerle demir kazma, demir balta yapacağız. Yap yap. Bugün bayağı sakin ya ortalık ha. Dışarısı da güzel bir esinti vardı dışarıda. Tam sıcak ama güzel, hoş bir esinti de vardı. Hoş bir sıcaklık vardı. Ne oluyor lan? Abi ne oldu? Ben neden zehirlendim? Biri mi ateş etti, bir şey yaptı?
Zehirlendim. Ama da neden zehirlendim ama? Bir hemen işaretleyelim, burada öleceğiz. Neden zehirlendim ben onu anlamadım. Hep ama neden zehirlendim?
Birisi vurduğunda zehirleniyor musun?
Hayır ama neden zehirlendim onu bilmiyorum. Biri mi zehirledi onu ben anlamadım.
Bir şey de yemedin.
Yemedim zaten. Abi ta haritanın öbür. Arkadaşlar böyle tatsız olaylar bulabiliyor sizi. Oraya gidene kadar eşyalarım silinir. Oraya gitmeye çalışacağım. Ya işte böyle tatsız olaylar oluyor. Aniden zehirleniyorsunuz. Bu moralinizi bozabilir ama ileride geliştiğiniz zamanlarda hiç sorun olmuyor. Direkt elinizde bir can eşyası da kendinizi... Yani neden zehirlendim onu da anlamadım. Bir fikrim yok. Yılan mı soktu acaba? Oyunda yılan mı geldi? Ne oldu ona? Falan oynamıyor. Şaka şaka. İğrenç bir espri. Buraya hemen müziği koyacağım. Güldür gül. Peki arkadaşlar. Ben burada gelişeceğiz artık. Abi şanssızız. Vallahi şanssız. Bahtsız daha şanssız. Var geldi. Bu kadar kehribarla ben mis gibi yapardım ya. Balta. Bak senin yüzünden zaten canım az kaldı bak. Oğlum öleceğim mi artık? Öl la birader. Öl artık da. Lan bizi. Her şeyi. Çok zor gelişiyorsunuz yani. Zor böyle gelişmek tabii ama işte ileriki zamanlarda güzel bir şekilde kendinize bir şeyler katarsanız güzel bir şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz. Lan kaleleri var, klan evleri var. Şöyle göstereyim. Şunlar böyle gördüğünüz gibi EVT. EVT maşallah buranın içinden EVT. Şimdiden bakalım ki. Bak bir kişi daha ben zehirlendim. Anlamadım. WhatsApp. WhatsApp diyor bana. Arkadaşlar dediğim gibi böyle güzel bir oyun. Güzel oyun dedim. Ben önceki videolarımda, ben YouTube'a ilk başladığım zamanlar bana şey diyorlardı. Babam bile dalga geçiyordu. Sürekli arkadaşlar diyormuş. 2 dakikada bir arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. En son dedi ulan ne arkadaşlarım varmış bitmedi. Tepede ne var lan? Ovrong? Ovrong mu var? Ovrongsa çok işimize yarar. Direkt yukarı çıkar onları toplarım. Alırım onları. Hey sen, hey sen gel buraya. Niye?
Görüyorsunuz overong bak mesela overong tohumu mesela bak, büyüyor, büyümek toplanamaz. Oh burada bir sürü o sarı kalker taşları lazım bize. Onlarla beton yapılıyor. Normal taşla birleştirildiğinde. Aa, burada bayağı malzeme var arkadaşlar. Ara işte çok. Büyük ihtimalle buraya birisi sahip. Sahibi var büyük ihtimalle. Hemen şöyle bir kendimize çekiç yapalım. Çağ çekici. Ama işlenmiş. Aa, işlenmiş demir.
Sonra da şanssızım diyorsun.
Vallahi şanslı başladık. Bak oyun bana şunu dedi oyun. Ben diyorum. Bak bunu da aldık. Oh mis mis. Masamız. Aa bir dakika. Yay yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Yay da yapacağız. Artık kendimizi.
Ok.
Oku yaparız onda. Ok çakmak da. Hemen şuraya koyalım şunu. Doğaçlama yay. Hemen şöyle. Olabilir ama bu. Bir de çakmak taşı açacağız kendimize birazcık ok. Bunun bir diğer türlüsü var. Demir yapılıyor. Bir yapılabilir. 5 tane ok. Şimdi. Evet bakın şimdi bize doğru koşuyor bak. Şu. Koşuyor dedi. Evet kolsuzluğumuz yeni tuttu. Sonra bir tane de normal vuruşla. Ya abi vuramıyorum. Oğlum öleceğiz lan, öleceğiz. Vurma artık. Bak böyle işte hareketler yapıyorlar, ben çok sinir oluyorum. Ölmüyorlar çünkü. Bak vuramadık. Gel gel gel. Hop. Etimiz oldu. Çanta yapacağız kendimize şimdi bir tane. Geceleyin üşümemek için de kendimize elbise yapalım bir de, bir dakika işte. Koyalım şunları. Tamam hemen şurada. Arkada bayağı bir devir pişirmiş. Gördüğünüz gibi envanterimiz büyüdü. Temel tişört yapacağız. Ya kot. Soğuktan koruma. Güzel.
Basit şu.
<laughs>
Bayağı bir pantolondan yapacağım bir tane. İki tane de şey var mesela. Ama yok ya ben ya tamam. Kaç tane istiyorum? Şimdi kendimize normal bir yapır. Tamam şimdi bundan yapalım bir tane. Bakalım. Silahlar falan da var böyle gördüğünüz gibi. BR8. Bunlar başlangıç seviye silahlar. Şu masa vardı. Nerede o? Bak şu. Bunda değil, bu değil. Ha, bunda sistem tezgahında ağır silahlar yapabiliyorsunuz. R15 falan filan. Bayağı iyi. Evet. Tamam üstümüze bir yani tişört yaptık. Bu bence yeter şimdi. Çantamızı da yaptık. Var mı? Devam ki. Tamamdır. Yaptık, hallettik orayı. Şimdi devam ediyoruz. Kodlama aşırı. Kodlama neden aşırı yüklendi? Anlamadım. Abi video çekemiyorum. Video iptal oldu.